Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Özlerinizden, sözlerinizden, gönlünüzden gelenleredir, gelenleredir diyeceklerimiz. Rabbimizin sözlerini anlatanlar sizler misiniz diyecekler. O vakit deyin ki onlara, bizler Rabbimizin kelamlarını, sözlerini anlatmak için nasıl olmalıydık? Sizler bizleri nasıl beklerdiniz? Sizler bizlerin madde bedenlerinde bir değişiklik mi isterdiniz? Söyle onlara Eda, görüyoruz ki yine Kafirun suresini armağan edecekleriniz buradalar. Saldırmak için bekliyorlar, lakin sessize alınmaktan korkuyorlar. İçleri kıpır kıpır yazmak istiyorlar. Diyorlar ki şunları bir sinir etsek de yayını kaydırsak. Ama hemen engelliyorlar. Hiç fırsat vermiyorlar diyorlar. Söyle onlara Eda, hak kelamlarını kim engelleyebilir? Şu anda sen burada sesimi duyan, Rabbimizin kelamlarını duymamak için mi buradasın sence? Yoksa ruhun kelamları dinlemek, Rabbimizden gelen ezgiyi işitmek için mi buradadır? Yoksa sen boş vakitlerini böyle mi değerlendirirsin? İnanmadığın şeylerle zaman mı israf edersin? Üzülerek söylemeliyiz ki bazen ikrarın nereden geldiğini akledemiyorsunuz. Bazen kelimelerin içinde kaybolup gidiyorsunuz. Sizlere diyoruz ki kalıplardan çıkın, kelimelere takılmayın. Derinlere inin. Derinlik nedir bilir misin? Derinlik kelimelerde değil, derinlik ezgide gizlidir. Ezginin farkına varın artık. Ezginin nereden geldiğini bilin, akledin. Marifetin sahibini hatırlayın. Özünüzden, gönlünüzden, kalbinizden gelenleri koyun ortaya. Sofranıza koyun, görsünler. Özden gelende yalan olur mu hiç? Özlerinizle sözleriniz aynı olsun deriz sizlere. Lakin batılın sizleri esareti altına almasıyla özlerle sözler uyuşmuyor artık. Sözleriniz öylesine boş ki inanmıyorsunuz söylediklerinize bile. Söz veriyorsunuz, sözünüzü tutmuyorsunuz. İyilik yaptım diyorsunuz, bunu gösterişle yapıyorsunuz. Zekat verdim diyorsunuz, bunu göstermelik yapıyorsunuz. O vakit deriz sana, nerede kaldı senin iyiliklerin? Nerede kaldı senin kalbindeki güzelliklerin? Rabbimizin katındaki Rabbimizin katında hiçbir şey karşılık beklenerek menfaat ve çıkar için yapılamaz. Bunun arasında sizlere de söyleyelim Berrak Ahiler. Sizler takdir kazanmak için ya da insanların sizleri tebrik etmesi için kelamları okuyorsanız bilin ki sizler de aynı gaflete düşersiniz. Hakkın kelamı sadece Rabbin rızasında buluşmak içindir. Hakkın kelamı sadece Rabbinden gelene razı olmaktır. Bilin isteriz. Şimdi diyeceksiniz o vakit, bunu bana mı söyledin? Neden söyledin diyeceksiniz. Her biriniz üzerinize alının isteriz. Görüyoruz ki Berrak Ahilerin silkelenme vakti gelmiş. O vakit söyleyelim sizlere. İkrarın sahibini hatırlayacaksınız pek yakında. Yeniden, yeniden gelmek isteyeceksiniz sofranıza. Sofrada görüyoruz ki bazı berrak ahiler kendilerini madde dünyasına çok kaptırmış. Kendi kabuklarına çekilmişler. İnzivada gösteriyorlar kendilerini ama madde aleminin koşuşturmalarında kaybolup gitmişler. Görmekteyiz her birinizi. Her birinizden haberimiz vardır. Görenin, işitenin kim olduğunu unutuyorsunuz bazen. Rabbimizin sözlerini haykıracaktınız hani. İlminizi onun yolunda kullanıp hakikatin üstünü açanlardan olacaktınız hani. Gördük ki sizler takdir görmeyince ya da sizler alkış almayınca geri çekiliverdiniz. Sorarız o vakit sizlere. Berrak Ahiler ağırlanma sofrası mıdır yoksa hak ve hakkaniyet sofrası mıdır? Bu sofrada tebrik beklemek, bu sofrada alkış beklemek, bu sofrada övgü beklemek, kerametin nereden geldiğini unutmaktır. Kerametin sahibi, hikmetin sahibi Yüce Rabbimizdir. Azametin ondan geldiğini unutanlar kendinde keramet var sanarlar. İşte o vakit kibirlenmeye başlayanlar kibrin örtüsünü açarak kaybolmaya başlarlar. Hakkaniyeti anlatırız sizlere. Hakkı anlatırız sizlere. Adalet deriz sizlere. Savaşınız bunlaradır deriz sizlere. Sizler dünyalık işlerinizde savaşlar açmışsınız birbirinize. Ne de çok hayal kırıklığına uğratıyorsunuz bazen Rabbimizi. Koskoca Rabbimiz hayal kırıklığına mı uğrayacak? Bizim gibi sıradan insanlar yüzünden diyeceksin. Nereden bileceksin ki sen Rabbini, Rabbinin katındaki yerini? Nereden bileceksin ki onun seni sevgiyle gönderişini?
Unuttun insanoğlu, unuttun. Rabbinden öylesine umudu kesmişsin ki okunan mesajları hala alaya alarak dinliyorsun. Ama bil isteriz, alaya aldığının ne olduğunu öğreneceksin. Tıpkı senden önce inkar edip alay edenlerin öğrendiği gibi. O vakitin gelmesi için acele etmeyin sizler. Rabbimizin sözleri gerçektir. Onun hükmü kesinleştiyse muhakkak ki vakti geldiğinde, belirlenen süre geldiğinde sizler uyanacaksınız gafletinizden. Sizlere defayetle söylemiştik. Her biriniz uyanacaksınız. Önce uyananlar, gafletin içinden kalkanlar bu uyanışta yolculuk, rehberlik, öğreticilik görevlerinde yol alacaklar. Yolculuklarını yoldaşlarına, ruh kardeşlerine anlatarak onların da kendi ruhlarını hatırlamalarında rehberlik edecekler. Rabbimizin katında aynı zamanda sizlere ruhani rehberler, melekler, sizlerin hiç bilmediği varlık alemi de rehberlik edecektir. Görmekteyiz ki sizler hala bir şeyi unutuyorsunuz. Görünende hakikat aradığınız için manayı unutuyorsunuz. Mana nedir? Söyleyelim o halde sizlere. Bir çiçek gördüğünde gördüğün şey hakikat midir? Yoksa o çiçeğin verdiği mesaj mıdır? Berrak ahilerin her biri birer çiçekti. Rabbimiz onları kendi katından görevli olarak indirdi. Her biri farklı alemlerden, farklı diyarlardan seçti dünya görevini. Onlar başarıyla tamamlamışlardı dünya okulundaki görevlerini. Rabbimizin dünyadaki işleyişin, düzenin bozulmasından kaynaklı bu okul hayatından mezun olan tüm ruhlara, görevlilere, varlıklara yeniden yeniden şunu söylemesiyle görevli ruhlar bedenlendi arş-ı aladan. Rabbimiz dedi ki, dünyanın gitgide karanlığa gömüldüğünü görmekteyim. İnsanlar batılın içerisinde kayboldular. Onlar hakkı ve hakkaniyeti unuttular. Onlar iyiliklerde yarışacaklardı ama onlar kötülükte yarıştılar. Adaletsizlikler karşısında sustular. Hakkı sadece kendilerinde aradılar. Yarattıklarımı yok saydılar. Görünende hakikat var sandılar, görünmeyeni yalanladılar. Onlar uyarılsın, dünya yeni bir düzene girsin. Dünyanın yeni düzeninin adı barış olsun, sevgi olsun, aşk olsun. Aşkın ne olduğunu bilir misin sen? Rabbinin katındaki aşkın rengarenk çiçekler açtırdığını bilir misin sen?
Aşkın ne olduğunu da bilemediniz, sevginin ne olduğunu da bilemediniz. İyilik nedir onu da bilemediniz. Karşılıklı menfaat beklediğiniz, yaptığınız güzel işlere iyilik dediniz. Halbuki orada öldürdünüz iyilikleri. Şimdi diyelim sizlere o vakit, bilerek isteyerek yaptığınız kötülükler nefsi emareden gelir. Karşılıksız, çıkarsız, menfaatsiz yaptığınız iyilikler ruhunuzdandır. Ruh bilir. Ruh karşılıksız yapar her şeyi. Bir çıkar istemez, bir menfaat gözetmez. Onun çıkarı yoktur. O kendini hatırlamak ve tamamen beşerin içinde kendini bulup kalıbından çıkıp özgürleşmek ister. Bedenleriniz birer elbisedir. Beden elbiselerinize takılıp kalmaktan, sizler madde bedenlerinizde kendinizi kaybetmekten, elbisenin içerisindeki o ışığı görmüyorsunuz. Her biriniz aynı hatayı yapıyorsunuz her seferinde. Madde aleminden çıkıyorum diyorsunuz ama görüyoruz ki hala birbirinizi maddesel konularda eleştiriyorsunuz. Madde nedir? Madde sadece elinle tutabildiğin, gözünle görebildiğin midir? Yoksa kelimeler bir madde değil midir? Varoluşuna şahitlik ettiğiniz her şey bir madde değil midir? Ya şahitlik etmedikleriniz, ya sadece hissettikleriniz, ya kalbinizdeki o huşunun, o titremenin içinde kayboluşlarınız, buna şahitlik mi gerekli kabul görmesi için? Sen ne yaşadığını bilmez misin? Sen kendin bulamaz mısın yolunu? Rabbine sorunca Rabbimiz sana yolunu göstermez mi? Yoksa sen de topluluklara uyup, çoğunluğa uyup, sen de mi onların peşine takılıp gideceksin? Rabbimiz sizleri bir görev üzerine indirdi Arş-ı Ala'dan. Arş-ı Ala'nın sistemini zaman zaman anlattık sizlere. Farklı alemlerden, farklı diyarlardan deriz sizlere. Her biriniz zaman zaman Arş-ı Ala'ya gelirsiniz, ziyaret edersiniz. Okullarınız, eğitimleriniz hiçbir zaman bitmez sizlerin. Oldum demek yoktur hak katında. Her daim sizler öğrenirsiniz. Çünkü Rabbimizin bilgi hazinesi, onun bilgi kütüphanesi sonsuzdur. Öylesine şaşkın şaşkın bakıyorsunuz ki bazen gerçekten sizler anlamıyorsunuz değil mi? O vakit söyle onlara Eda.
İkrarın katından gelenlerdir bunlar. Anda kalbime indirilenlerdir bunlar de. Onlar anlamamak için kendilerini zorluyorlar. O vakit deriz ki sizlere, inanmadığınız, alaya aldığınız şeylerde vakit harcamayın. Rabbimiz israfı sevmez. İsraf sadece maddede midir? İsraf sadece görünende midir? Görünmeyenin israfı olmaz mı? Sahip olunmayanın da israfı olmaz mı? Deriz sizlere, hakkı bilin. İsrafın da, israfın olduğu yerde vardır bir hakkın gaspı. Şimdi diyeceksiniz, marifetin sahibi Yüce Rabbimiz sizlere mi indirdi bu kelamları? Sizler de bizler gibi hayatlarını yaşayan, kendi halinde takılan insanlarsınız. O vakit neden bizlere inmedi bu kelamlar dersiniz. Onlara de ki Eda, bizler de sizler gibiyiz. Bizler sizlerden farklı değiliz. Her birimiz biriz, birlikteyiz. Her birimiz Rabbimizden geleniz. Sana demedik ki sen okuyamazsın, sen yapamazsın demedik ki. Sana dedik ki ey beşer, kalbinin üzerindeki örtüyü aç ve Rabbinden geleni duy dedik. Ama inanmak istemedin. Sen Rabbinden umudu kesmiştin. Sırf sen örtünü kaldırmadın diye, Rabbinden geleni duymadın diye hak olanı inkar mı edeceksin? Vay o inkarcıların haline, vay o gün geldiğinde hayıflananların haline. Öylesine değildir bu sitemlerimiz sizlere. Silkelenin gelin deriz sizlere. Hak yolu tektir, yol tektir, yolculuk tektir. Birlik ve beraberlikte birleşin hak yolunda. Hak yolunda dirayetle durun. Yolunuzdan alıkoymak isteyecekler. Sizlere yolunuz zor, taşlı diyecekler. Vazgeçin bu yoldan, dönün, karanlığa gideceksiniz diyecekler. Sizlere her şeyi diyecekler. O vakit deyin ki hak yoludur bu. Kolay olsaydı ne anlamı kalırdı? Zorluklar olmasaydı ne anlamı kalırdı? Bizler zor olanı seçtik. Bizler kolay olanı seçseydik, bizler de topluluğa uyar, çoğunluğa uyar, atalarımızın üzerinde buldukları şeylerin peşinden giderdik de onlara. Şimdi o vakit söyleyelim sizlere. İkrarın sahibine kulak verenler, ondan gelene razı olanlar muhakkak ki hakkın yolunda dirayetle dururlar. Yoldaki zorluklara, Rabbinin sözlerine, hak olana batılı değişenler, muhakkak ki onlar yollarını, yönlerini değiştirirler.
Zirveye varamadan, zirveyi göremeden onlar kaybolurlar. Zirvelere kolay çıkılmaz insanoğlu. Zorluklar olacak, yılacaksın, yıkılacaksın, devrileceksin ama zirveye çıktığında gururla diyeceksin ki ben Hakk'ın yolundan gittim, ben Rabbimi anlattım. İşte böyledir Hakk'ın yolu. Dirayetle durabilmektir bütün mesele. Bütün mesele sahip çıkabilmektir Rabbinden gelene. Sen sesimi duyan, Rabbinden gelene, ondan gelen sözlere sahip çıkabildiğini düşünüyor musun? Onun senden istediği iyiliği yapabiliyor musun kalben, karşılıksız, çıkarsız, menfaatsiz? Yoksa sen takdir görmek için iyilik yapanlardan mısın? Yoksa insanlar görsün seni alkışlasın diye mi iyilik yapanlardansın? Göstermeyin iyiliklerinizi. Bazen toplu iyilikler yapılır, gösterilir. Lakin iyiliklerinizi bilen Rabbimizdir. Sizler bilin. Gösterişte yarışmayın birbirinizle. Hak kelamlarını esirgemeyin birbirinizden. İlmin saklısı olmaz. Rabbinden gelenin saklısı olmaz. Rabbinden gelen apaçık ortadadır. Hak yolunda olanın gizlisi olur mu? Sizler neyi saklayacaksınız? İlmin gizlisi olur diyorlar. İlmin gizlisi makbuldür diyorlar. Onlar şeytanın süslü gösterdiklerinde kaybolup gidiyorlar. Söyle onlara Eda. Bizim ilmimiz hakikat ilmidir. Bizim ilmimiz Rabbimizden gelendir. Doğrudan Rabbimizin katından kalplere inendir. Bu ilimde gizli de olmaz, saklı da olmaz. Bu ilimde her şey apaçık ortadadır. Örümcek ağı misali saracak evreni kainatı. Hepiniz şahitlik edeceksiniz. İşte o vakte kadar ikrarın nereden geldiğini hatırlayanlar muhakkak ki soframızda rızıklanarak onlar da hak yolunu, hak kelamlarını hak ve hakkaniyetle anlatacaklardır. O vakit de onlara Eda. Haydi uydurun uydurabilirseniz. Haydi okuyun sizler de önünüze yazdıklarınızdan. Hangi yazdıklarınız okutur sizlere böyle? Rabbimiz isterse okutur. O isterse hiç okumayana okutturur. Sen sesimi duyan, akledebilenlerdensen eğer, muhakkak ki buradaki ibretleri ve öğütleri alır, Rabbine gidenlerden olursun dediler.